Maalesef Çınar Bey.
Nasıl maalesef? Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Olamaz böyle bir şey. <laughs> Lanet olsun. Nasıl böyle bir şey olabilir? Lale onun kardeşi değil mi? Olacak dediniz siz. Olmaması mümkün değil. Nasıl olacak şimdi, o bizim son çaremizdi.
Maalesef ben de çok üzgünüm. Ya çok umutluydum ben de. Hele ilk sonuçlarda oranlar bu kadar yüksek gelince...
Doktor bey, bir yanlışlık olmasın ha? Siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Mümkün değil Çınar Bey. Her alınan numune incelenip sonuçlanana kadar başka bir örnek girmiyor laboratuvara. Yani bir yanlışlık ya da hata olması mümkün değil.
Sakin ol Yeşim, sakin ol. Gel otur şöyle.
Yeşim Hanım. Yeşim Hanım derin derin nefes alın Yeşim Hanım.
Derin derin nefes al. Hemşire çağır. Sakin ol Yeşim, Yeşim.
Oğlum.
İyi olacak mı hemşire hanım?
Endişelenmeyin. İlaç birazdan sakinleştirip uyutacak eşinizi. Umarım uyandığında kendini daha iyi hisseder.
İnşallah.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl oldu oğlum?
İlaç verdi hemşire. Daha iyi olacağını söyledi. Yaşadığı kolay değil, nasıl dayanacağını bilmiyorum.
Sormaya dilim varmıyor. Lakin sen nasılsın oğlum?
Nasıl olayım baba? Öyle çaresizim ki. Elim kolum bağlı. Kahroluyorum ama hiçbir şey değiştiremiyorum. İşte ben de aynen böyle hissediyorum oğluma bakınca. Boğazım düğümleniyor. Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Bu işin bir devası varsa onu bulup getireceğim oğlum. Sen gönlünü ferah tutmaya devam et.
Zümrüt Hanım geldi mi?
Yok oğlum, ararım şimdi.
La havle. İlaç alıp gelmek bu kadar da sürmez ki. Kendinizi iyice bıraktınız İkbal Hanım. Çocukların yanında büyükleri olarak güçlü kalmalıyız ki bizden kuvvet alsınlar.
Ne yapayım Necip Bey? Ağlamaktan başka bir şey gelmiyor ki elimden. Keşke benim canımı alsalar da ona verseler anneciğim.
İsyan etmeyin İkbal Hanım. İsyan etmek bize yakışmaz.
Oğlum, oğlum nerede? Nerede, nerede oğlum? Oğlum, oğlum bir şey olmasın ne olur. Oğlum bir şey olursa ben de ölürüm.
Yeşim. Sakin ol Yeşim. Tamam. Bak ben buradayım. Ben buradayım, tamam, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.